Ben Mini seeOK. Bugün sizlerle birlikte kupa challenge'ımıza devam ediyoruz. Bugün part 2 birinci sezon hala. Tekrar çabalayıp elimizden gelen her şeyi yapacağız. Oh, bu da bir şey. Aa, dur kullanayım. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ve olabildiğince en iyimizi oynamaya çalışacağız. Sizlerle birlikte bugün kim olduğumuzu ve nasıl oynadığımızı göstereceğiz. Evet, başlıyorum. Amacım bunu almak. Bunu alırsam adı neydi onun ismi ya? Fırını fulllemeyi düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, fırın 11 seviye olmasını istiyordum. Ben gerçekten çok güçlü olacağına eminim. Bakın arkadaşlar, fırın bu sayede birlikte daha güzel oynarız. Evet, desteğimizi değiştireceğim. Bundan devam edeceğim. Güzeldi bu desteği. Yenilirsek de golem desteğimize geçeriz. Maç başlasın. 11 seviye birisi var karşımızda. Oo. Evrimli. Yetmeyecek, o vurmasın. Mükemmel bir saldırı. Hemen havama basıyorum. Vur havanı. Bir şey atabilir hemen. Goblinler harika. Mükemmel bir hasar verdik. Goblin fıçısı atalım. Hadi ben ayak aktivasyon yapacaktım. Yapacak bir şey yok. Çok kötü oynadık. Ana kuleyi açabilirdim. Bunu bile düşünemedim. Ya yavru ejderhayı at. En mantıklı seçeneğimiz. Havanı bas. Bombacıyı bas. Hemen iskeletler için. İskeletler için bastık bombacıyı. İşte bu.
Harikaydık. Lumberjack. Gel. Nasıl şuraya? Şuraya gel. Goblin fıçısı bas. Vuracak olabilir şu. Çok zorladık. Hemen fırını bas. Hemen havanı basıyorum. Gel şuraya. Şövalyeyi bas. Şimdi Pekka'yı durdurmak için hemen bu. Devreye hemen koyuyoruz. Goblin fıçısını bastım. Tekrardan geldi. Goblinleri bastım. Şövalye. Goblin fıçısı bir tane daha. İşte bu. Harikaydık. Çok iyi tahminlerimiz oldu. Hemen iskeletleri yenebildiğimiz oldu. Harikaydı. Şimdi tekrardan bir şeyler yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, ses kısacağım. Benim sesim gelmiyor çünkü. Benim sesim gelmediği için ses kıssın. Şimdilik böyle iyidir. Hemen çok az kaldı. Bu destemize devam ediyoruz. Destemiz hafif. Havan için yapıyorum bunu da. Hafif bir deste olsa havan için iyidir. Evet. Mızraklarla başladım. Ve biraz ses açayım. Oo, adamda bir okçu var. İyi tamam. Önüne bir şey atacağım kesin mini pekka falan atacak. Havan. Bas havanı. İskeletler gelmesin diye hemen bombacı. Çok bir şekilde goblin fıçısını da atıyorum. Mükemmel. Mesela ortalığı yaktık. Ana kule aktivasyonu yapalım mı diye düşünüyordum. Yani neyse, ana kule aktivasyonu yapalım.
Yapamadık. Şövalye ve goblin. Hemen defansı hazırla. Yenildik. Evet arkadaşlar. Her neyse. Yine de elimizden geleni yaptık gençler. Normalde yenmemiz gerekirdi bu maçı. Çok hatalarım oldu galiba. Havanı atmayı geç bastım. Evet. 3 el oynayalım. Bugün neden öyle bir şey istedim. 3 el oynayalım. Yenildiğimiz için. Oh. Tahminen şey basacak. Neyse basmadı. Neydi şimdi bu? Havanı bas. Hemen arkasından bunu at, bunu at. Çok kötü. Çok kötü. Ya niye bu kadar paracılar bunlar ya? Her neyse. Geliyor. Şövalyeyi destekleyeyim. Bir tane havan basayım. Havanın hemen önüne bir tane bomba. Güzel vurduk.
Hatalarımız oluyor evet. Ne yazık ki yapamıyoruz. Tamam. Hala durum o kadar kötü değil. Paramı, iksirimi biriktirip param diyorum. İksirimi biriktireceğim. Hemen bir tane havan basacağım. Sonra şövalye basacağım. Havanı basacağım. Şövalyeyi bas. Bir tane goblin fıçısını bas. Bas bunları. Bir tane de goblin mini pekka için. Devam edin vurmaya. İkinci havanı yerleştirdim. Hemen bunu atıyoruz. Çok güzel. Tekrar havanı bas. Bir tane vur. Bir tane daha bundan. Bir tane daha havan hemen. Bir tane daha şövalye. Mızraklı goblinler. Hemen bir tane havan basıyorum.
Of! Çok güzeldir ya. Öf. Alacak işte. Alacak işte. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kupa kaybettik. Ben video dışında tekrar kasarım da. Hadi adios amigo. Bye bye, like atarsanız güzel olur. Görüşürüz.